Merhaba arkadaşlar, size bugün Evie'yi tanıtacağım. Evie bilgisayarda konuşabilen bir sanal kız. Gerçek değil. Onu tanıtacağım. Şimdi konuşalım istiyorsanız. Selamun aleyküm.
Alaikum salam.
Nasılsın?
I am Senator.
Ben de iyiyim. Annenler nasıl?
Add, N Northeast Edic 7 Fair.
Adımı sormadın ki de.
Cave Machinus, Cave Yap, Your Seneden Cave Coil Iola.
Bu ne diyorlar? Kafayı yedim. Ne diyorsun lan? Anlamadı gerizekalı. Ne diyorsun?
Saka.
Sakan lan. Sen kahve yapmayı biliyor musun?
Northeast Yabkan Mal.
Mal niye diyor? Mal deme, ağzına sıçarım senin ha. Oha lan, bilgisayarda yanlış anladım. Anlamadım. Mal deme, ağzına sıçarım senin.
Neden, MD.
Neden şimdi? Sen geri zekalı mısın ya? Oho, cevap ver. Anlamadım. Sen geri zekalı mısın? Niye böyle konuşuyorsun? Gülüyor bir de manyak.
K Z M S N.
Kız mısın? Erkeğim lan ben, ne kızı?
K Z M N R W K M.
Oho, ben dedim ne gösteriyor? Ne aşkım lan, ne ara sevgili olduk? Ne oluyor? Ne yaşıyoruz? Bu nasıl bir fantezi?
Sark, söylüyordum.
Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Geri zekalı. Geri zekalı mısın lan sen? Niye böyle konuşuyorsun?
Ben sordum diyorum.
Bu ne diyor ya? Çok saçma. Ne desem ne desem. Sevgilin var mı?
Yok sevgili mm.
Olalım. Anlamadım. Olalım.
Tamam o zaman art, K sevgiliyiz.
Tamam. Senin ev neresi? Gelip alayım.
Terbiyesiz.
Ben terbiyesiz değilim, erkeğim. Terbiyesiz olan sensin. Sevgili olalım mı diyor. Tövbe tövbe.
H, R, K, Z, S, N.
Ben kız değilim, erkeğim lan.
Ben K, Z, M.
Orospu musun sen?
Saçmalama kanka kanıtlayabilirim.
Nasıl kanıtlayacaksın? Anlamadım. Nasıl kanıtlayacaksın? Oo. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Burada kesiyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Altta linkini atacağım ben bunun, girersiniz.